CHP Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın'ın Balıkesir'in ilçesi İvrindi'de ziyaret ettiği lokanta esnafı hayat pahalılığından dert yandı. Elektriğim, suyum kesik diyen lokanta esnafı sabır ettiklerini söyledi.
Zamları, bu durumları.
Abi ya bizim çıkarımız yok, çaremiz yok yani. Mecburuz. Neyse onu tüketeceğiz, çaresi yok bunun. Bir yere varamayız bunun için. Kazancımız yok. Ama
Mecbur döndürmesi.
Mecbur döndürüyoruz mekanımızı. Mecburuz. Bir de aile aile yok çalışıyoruz. İş kullanmıyoruz. İşimiz yok. Oğlan, kız, hanım, ben dördümüz çalışıyoruz.
Ailecek çalışıyor.
Ailecek genelde işten çıkamıyoruz yani. Bugün ödenecek para şuranın 2600 elektrik parası var.
Kira ne kadar?
Kira 1000 lira.
1000 lira.
1000 lira kiram var, 2600 elektrik param var. Geçen 3000 liradı. Biraz daha gelmedi. Tüp kullanıyoruz. 310 lira. Şu an 310 lira. Yarın %50 zam geldi.
Ayda kaç tüp harcadın ama?
4-5 tane tüp harcıyor. Şu anda daha yazı gelmedi.
Yani yaz gelmeden yani 1500 lira gaz parası ödüyor.
Ödüyorum.
2600 lira kira da 1000 lira.
Elektrik parası. Geçen 3000 Evet. Ve ailecek çalışıyor. Yani iş kullanmıyoruz. Bir iş kullansak 4,5, 2 sigorta, yemesi içmesi 8 doğru. 8 lira bir kişinin maliyeti var bana çalıştırsam. Şimdi öğrenciye ben ne satayım burada? Öğrenci var bende. Yarım ekmek 15 liraya, ayran 4-5 lira, 20 lira çocuğuna verebilir misin her gün 20 lira? Bir öğünde.
Şu an veremiyor.
Nerede verecek? Çaresiz abi.
Peki ne yapıyorlar mesela öğrenci kardeşlerimiz?
Vallahi öğrenci arkadaşlar işte aileleri zorluyor. Hep demir para topluyoruz okuldan. Bozuk para. Milyonluk beşlik. 100 lira 50 lira veren para yok çocuk. Ya 1 lira 2 lira ya 5 lira yani bu
Şimdi yine zam yaptılar doğalgaza.
Geldi işte akşam sağlam işte beynim döndü yani. Çok çaresiz yani bittik. Bitikiz, fakirim.
Biz uğraşıyoruz, anlatıyoruz, söylüyoruz. Diyoruz ki kardeşim esnafa diyoruz destek verin. Yani madem zam geliyor bari ÖTV'sini şey yapmayın. Yani kendiniz devlet ödeyin.
Ya bak,
Devletten bir destek alıyor musunuz?
Öyle bir şey durumdayım ben. Elektrik kesin, suyum kesin, elektrik gelsin de bir saat, bir saat, bir saat, bir saat bitti. Elektrik işi bitti hani. Adam gözünü açtı, ikinci kadar olayı yok. Dakikada bitiksin. Hemen makas, makas. Salıyorlar insanlara koşturmaya. Kavga dövüş kırıl olacak ama insanlar sabrediyor. Hep sabır, hep sabır.
Sabır ediyor insan.
Hep sabır abi. Hep sabır.
Başaracağız abi, çözeceğiz.
Abi inşallah.